Merhabalar sevgili seyircilerimiz. Aktion Derneği'nin Başarı Hikayeleri video serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ve bugün değerli arkadaşım Nilgün burada. Hoş geldin Nilgün. Bize kendini tanıtabilir misin lütfen?
Hoş bulduk. Adım Nilgün Şule, soyadım Aydemir. 24 yaşındayım. Yaklaşık 4 yıldır Berlin'deyim. Hacettepe Üniversitesi'nde Fen Bilgisi Öğretmenliği okuyordum. 3. sınıfta yarım bırakmak zorunda kaldım. Burada Ausbildung yaptım. Şu an anaokulunda eğitmenlik yapıyorum.
Almanya'ya geliş sürecinden ve ilticandan bahsedebilir misin?
Tabii. Almanya geliş sürecimiz şöyle oldu. Babam zaten yurt dışındaydı. Biz de onu ziyaret etmek için yanına gitmiştik Gürcistan'a. O sırada malum olaylardan dolayı geri dönemedik Türkiye'ye. Biz de Almanya'ya geldik. Yaklaşık 8 ay sonra ailem kabul aldı. Oturum aldılar yani. Ama ben 18 yaşından büyük olduğum için aileyle birlikte değerlendirilmedim. Deport kararı geldi direkt elimize. Yani aslında red geliyor önce ama Almanya'daki bürokrasiden dolayı, kağıt kürek işlerinden dolayı red kararı elimize geçmedi. Direkt deport kararı geçti. Avukatımızla görüştük ve en iyi yolun, yani en mantıklı yolun Duldung olacağını söyledi. Yani Ausbildung yoluyla burada oturum aldım 3 yıllık. Daha sonra Ausbildung'a başladım. Yaklaşık bir 6-7 ay sonra benim de oturumum geldi. Ama Ausbildung'a devam ettim. Yani aslında hedefim burada üniversiteye devam etmekti. Ama oturumdan dolayı Ausbildung'a başlamak zorunda kaldım. Bitirdim.
Mesleğe başladığındaki dil seviyeni merak ediyoruz. Bir diğeri tabii ki dil öğrenenler için tavsiyelerin nelerdir?
Hı hı. Benim mesleğe başlarkenki dil seviyem yoktu gibi diyeyim. Çünkü 6 ay kursa gitmiştim. Yani B1'i bitirmiştim ama hani biliyorsunuz B1'i bitirince B1 olmuyorsunuz yani Almanca'da <laughs> maalesef.
Evet.
Ama benim acilen oturum almam gerekiyordu. Yoksa deport edilecektim. Almancam neredeyse yoktu. Yani sadece kendimi tanıtabiliyordum. Belki birkaç şey anlıyorumdur. Bu kadardı yani. Burada gerçekten Aktion Mülteci Derneği'nin yönetim kurulu üyelerinden bir abi çok yardım etti. Bu süreçte okullardan termin alınması olsun, mülakata beraber gittik. Yani tek başıma oldu mülakatlar ama beni götürdü, ilgilendi, Allah razı olsun. O sürede çünkü dilim yeterli değildi yani bunlar için ve bir de zaten o deport korkusu var. Çok bir şey yapamıyorsunuz. Biz okullara gittik, mülakat ayarladı abi. Yani okullardan termin aldık mail yoluyla. Görüşmeye gittik. O sırada iş yerinde iş yeri için sözleşme yaptık. O şekilde okullara başvurduk. Ve tam hani okullar tatile girecekti artık. Yani tam böyle bir hafta içinde her şey halloldu Allah'a şükür.
Benim mülakata girdiğimde elimde bir sertifika yoktu. Normalde şu an B2 ya da C1 ile alıyor okullar kabul ederken. Benim hiçbir sertifikam yoktu elimde. Birkaç okuldan kabul aldım ama bunların hepsi bana Şubat dönemi için. Bunların hepsi beni Şubat dönemi için okula kabul etti. Bana ama kış semester'ı için lazımdı. Çünkü yoksa deport kararı devreye girecekti. Sonra en son gittiğimiz okuldaki müdür mülakat yaptı benimle ve hani gerçekten neredeyse olmayan Almancamla bir şeyler anlatmaya çalıştım. Neden mesleği yapmak istediğimi, neden şu an bu kadar acil buna ihtiyacım olduğunu hepsini biliyordu zaten ve bana güvendi. Çok insancıl biriydi ve beni okula aldı. Elimde sertifikam yoktu, dilim yeterli düzeyde değil. Sadece sertifika için sınava kaydım vardı. Böylece beni okula aldı.
Şu anki dil seviyen bir de
Şu anki dil seviyem en son 2 sene önce B2 sertifikasını aldım. Sonra bir daha sınava girmedim. Zaten burada şu an Ausbildung bitirdiğim için bir daha sertifikaya ihtiyacım olmayacak. O yüzden de girmedim. Yani en son B2 düzeyinde sertifikam var. Yani konuşma açısından belki C1 olabilirim ama gramatik açısından hala B2'yimdir muhtemelen.
Yeter, gerekli de değil zaten sadece, değil mi?
Evet.
Bir diğer sorumuz da şeydi, tavsiyeleri neler dil öğrenenlere?
Yani çok farklı bir şey, bir tavsiye veremem ama yani sosyal ol.
Günde 6 saat çalışın.
<laughs> Yok, hiç öyle çalışmadım. Sosyal olmak, yani çekinmemek konuşurken, çünkü biz aksanımızdan dolayı sonradan geldiğimiz için belli bir aksan var. Beni en çok etkileyen şey buydu mesela. Hani çekiniyordum konuşmayı çünkü insanlar direkt anlayacak benim sonradan geldiğimi diye düşünüyordum.
Benim söylediğim kelimeleri anlamıyorlar mesela.
<laughs> Yani başta biraz oluyor tabii ki.
<laughs> Çok iyi.
Hatta başta mesela Türklerle karşılaştığımda Almanca konuşuyorum ama anlamadıkları için Türkçe'ye çeviriyorlar falan. Böyle şeyler de yaşadım. Bence en iyi yöntem dili öğrenmek de sosyal olmak. Öğrendiğini hemen pratiğe dökmek, çekinmemek. Yani çünkü mesela ilk başta bildiğin kısım A1 kısmı ama bunu kendi tanıtabilirsin ama çekindiğin için tanıtamıyorsun mesela insanlara. Mesela benim bir de tandem arkadaşım vardı. Çok yarar oldu gerçekten. O da Türkçe öğrenmek istiyordu. Beraber buluşup mesela biraz Almanca, biraz Türkçe konuşuyorduk sırayla. Çok katkısı oldu yani. O yüzden ana dili Almanca olan insanlarla görüşmek gerçekten en iyi yol. Onun dışında bolca okumak, dinlemek. Bir de Almanya'da gerçekten çok fazla imkan var bunun için. Sprachkafeler var. Onun dışında yaşlı bakım evlerine gidip yaşlılara kitap okuyabiliyorsunuz. Ya da tabii pandemiden gidince ya da öncesinde.
Ama şu an pandemi var.
Ya da mesela bu anaokullarına gidip Lesepatent olarak anaokullarına gidip çocuklara kitap okumaya, belli bir Almanca seviyesine ulaşınca çocuklara kitap okuyabiliyorsun. Mesela kitaya başvuruyorsunuz. Her kita yapmıyor ama yapan kitalar da var. Mesela benim çalıştığım yer yapıyordu. Haftada bir bayan geliyordu. Çocuklara kitap okuyordu. Burada mesela çocuklarla konuşuyorsunuz, diliniz gelişiyor. Aynı zamanda Almanlarla, yani ana dili Almanca olan insanlarla iletişime geçmiş oluyorsunuz. Mesela bir de dil edinilebilen bir şey, yani bu zamanla oluyor, birden olmuyor. Birikim.
Emeksiz yemek olmuyor.
Ya.
Evet, evet. Şimdi dili çalışırken öğrenmeye başladım dedim. Peki bunun avantajları, dezavantajları neler oldu senin için?
Evet. Şöyle, önce dezavantajlarından bahsedeyim. Gerçekten neredeyse hiç Almancam yok diyebilirim yani başladığım sırada. Okulda mesela çok sunum yapılıyordu. Ben köşede bekliyordum. Yani yaklaşık bir 7-8 ay. Çünkü bilmiyorsun, aniden sunumlar oluyor. Sen önce çalışman gerekiyor. Onu yapacak zaman bulamıyorsun ama gerçekten hepsi çok anlayışlıydı. İş yerinde de şöyle, şimdi düşünülebilir hani çocuklarla en fazla ne kadar Almanca konuşuyorsun zaten, en fazla ne kadar zor olabilir ama öyle değil, hiç bilmeden gidince ki bilseniz de benim arkadaşım şu an C1 alarak başladı KİTA'da, aynı şekilde o da zorlanıyor yani çocuklarla konuşurken.
Yani.
Çünkü ilk başta bir alışma dönemi oluyor. Alışma döneminden sonra güzel oluyor, alışıyorsunuz. Bazı kalıplar zaten direkt oturuyor yani bunları kalıp olarak öğrenmiş oluyorsunuz. Anaokulunda çalışmanın faydaları yani avantajlarından biri de bu. Bazı cümleleri direkt kalıp olarak öğreniyorsunuz çocuklara söylerken. Çünkü genelde bir rutin var. Bunu yapıyorsunuz yani ekstrem şeyler dışında.
Hı hı.
Mesela öğretmenlerle sohbet edemiyordum ilk başta. Bu beni gerçekten çok etkiliyordu kötü manada. Okulda arkadaşlarımla konuşamıyordum. Çünkü hem çekiniyordum hem dilimin yetersiz olduğunu biliyordum. Ama zamanla tabii ki bunlar aşılıyor. Avantaj olarak da hızlı öğreniyorsunuz. Ben şu an 4 yıldır buradayım ve eğer Ausbildung'a başlamasaydım belki daha yeni hayata atılıyor olacaktım, öyle diyeyim. Ama şu an elimde bir mesleğim var. Dili öğrendim aynı zamanda. Entegre oldum bu şekilde.
Hı hı. İşe giriş sürecinden bahsedebilir misin bize?
Şöyle işliyor. Aslında bunun iki türü var benim yaptığım mesleğin. Birincisi schulisch olarak geçiyor. Yani sadece okula giderek bu mesleği yapıyorsunuz. Ya da benim gibi dual olarak hem işe hem okula giderek bu şekilde para da kazanıyorsunuz yani çalıştığınız için. Şöyle önce tabii ki denklik gerekiyor. Bu yüzden burada ben Berlin'de yaptığım için Berlin'in Eğitim Bakanlığı gibi olan Berliner Senat'a başvurdum. Üniversitedeki transkriptlerimi, özgeçmişimi, lise diplomamı Senat'a verdim. Oradan bir lise denkliği aldım. Lise denkliğinden sonra okula git, hani lise denkliği almanız gerekiyor önce Ausbildung'a başlamak için, öyle diyeyim. Daha sonrasında okullara önce iş yeri buluyorsunuz benim gibi dual olarak yapmak istiyorsanız. İş yerinden sonra okul arıyorsunuz. Çünkü okullar iş yeri bulmadan sizi okula kabul etmiyorlar. Okuldaki şartlar da şöyle oluyor genelde şu an yani çoğu okul B2 istiyor ama C1 isteyenler de var. B2 isteyenler de B2 seviyesinde Almanca isteyenler de 2 yıl içinde yani Ausbildung'u bitirmeden C1 sertifikası almanızı istiyorlar. Haftanın 3 günü işe gidiyorsunuz, 2 günde okula gitmiş oluyorsunuz.
Yani bunun aslında güzelliği hem okulda öğrendiğiniz şeyleri direkt iş yerinde uygulama imkanınız oluyor. Ve para kazanıyorsunuz tabii ki.
Pekala Nilgün, şu soruyu sormak istiyorum. Kita'da eğitmenlik için başvuran kişilere önerin nelerdir?
Önce zaten okula başvurunca sizi mülakata alıyorlar. Mülakatta sordukları sorular genelde öncelikle karakteriniz hakkında soruyorlar. Mesela güçlü yönleriniz neler, zayıf yönleriniz neler. Burada önemli olan mesela tolerans sahibi olmanız. Çünkü bir sürü milletten çocukla aynı odada bulunacaksınız yani. Daha sonra iletişim becerileriniz, çocuklarla iletişiminiz nasıl? Ya da daha sonra neden bu mesleği yapmak istiyorsunuz? Çocuklara ne farkındalık katabilirsiniz? Çocuklara verebileceğiniz özel bir şey var mı?
Kendim.
Daha önceki, yani geçmişte çocuklarla bir şey yaptınız. Mesela benim burada normalde başvuranlardan 8 haftalık bir praktikum istiyorlar, Kita'da yapılmış. Ama ben 2 yıl üniversite okuduğum için böyle bir praktikum yapmak zorunda kalmadım. Direkt başladım. Mesela burada önemli olan bir etken daha sizi 1-0 öne başlatacak şey hobileriniz olabilir. Mesela müzik aleti çalabiliyor musunuz? Ya da belli bir spor dalına özel ilginiz var mı? Ya da herhangi bir beceriniz çocuklara öğretebileceğiniz. Böyle şeyler de çok önemli yani mülakatlarda. Ama tabii ki bir de şöyle bir şey var. Çok fazla ihtiyaç olduğu için genelde alıyorlar. Ama bunlar tabii ki sizi 1-0 önde başlatıyor, öyle diyeyim. Okul 3 yıl sürüyor. 3 yılın sonunda devlet sınavına giriyorsunuz. Staatliche Exam diye 2 tane. Tabii önce tez yazıyorsunuz. Sonra tezinizi savunuyorsunuz. Daha sonra da bunları geçerseniz 2 tane devlet sınavına giriyorsunuz. Bunları da başarırsanız öğretmen oluyorsunuz. Yani anaokulunda eğitmen oluyorsunuz.
Bahsedildiği kadar öğretmen ihtiyacı var mı Berlin'de ya da Almanya'da?
Evet var. Yani hatta öğretmen eksikliğinden kapanan okullar var. Yani kitalar, kreşler var.
Ama yine de her önüne geleni almıyorlar tabii öğretmenliğe.
Tabii ki önüne gelen almıyorlar. <laughs> Saydığım gibi yani mülakatlardaki sorulara göre.
<laughs>
Ama açık çok var gerçekten. O yüzden iş bulmanız da tabii buna göre kolaylaşıyor. Mezun olduğunuz zaman işsiz kalma ihtimaliniz neredeyse yok.
Resmi bilgilere en doğru nereden ulaşabiliriz Nilgün?
Yani en şöyle Ausbildung'a başlamak isterseniz mesela Job Center, Agentur für Arbeit gibi yerlere gidip danışmanlık alabilirsiniz. Onun dışında Berliner Senat'ın sayfasında, yani Bakanlığı, Eğitim Bakanlığı sayfasında da yapmanız gereken, doldurmanız gereken formlar ya da neleri ihtiyacınız var denklik için gibi mesela. Hepsine oradan ulaşabilirsiniz.
Bu soruyu özellikle sormak istiyorum çünkü bir önceki konuğumuza çalışma ortamında pek Alman olmadığı için soramamıştım.
Hı hı.
Şu an bu soru çok güzel bir soru olacak benim için en azından. Alman öğretmenlerle iletişimin nasıl? Kendini iletişimde yetersiz hissettiğin zamanlar oldu mu Nilgün?
Şöyle iletişimde yetersiz hissettiğim zamanlar tabii ki oldu. Hem okulda hem iş yerinde. Özellikle ilk senemde yani Çok pasiftim bir kere çünkü hem kendime güvenim yoktu o sırada dilden dolayı yetersiz ettiğim için kendimi, hem de alışma süreciydi. Yani daha neredeyse yeni gelmişim Almanya'ya ve direkt böyle hayatın içine atılmak zorunda kaldım. Tabii ki avantajları oldu ama dediğim gibi üzücü yönleri de oldu benim için psikolojik olarak. İlk başta yoktu denebilecek kadar az ama sonrasında dili öğrendikçe ya da insanlarla tanıştıkça, hani karakterini birbirini anladıkça, sonuçta sadece dil değil burada karakter de önemli. Yani nasıl insanlara yaklaştığın. Zamanla çok gelişti yani. Hem okulda öğretmenlerimle, arkadaşlarımla, aynı zamanda iş yerimde hepsiyle gerçekten çok güzel bir bağ kurdum ve okulumu mesela okulumu özlüyorum yani şu an okuldaki arkadaşlarımı, öğretmenlerimi. Özel günlerde de konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz.
Ya mesela evet, haftada bir görüştüğün, hadi kafeye gidelim, hadi sinemaya gidelim dediğin bir Alman arkadaşın var mı?
Tandem arkadaşım var mesela. Evet, hala görüşüyoruz.
Ya.
Ona okuldan değil ama
Eve yemeğe çağırıyor musun? Sen gidiyor musun?
çağırdık iftarlara, yemeklere, bayramlara hepsine.
Vay.
Evet.
Peki şu klasik bildiğimiz Alman hesabı ödeme usulü diye bir şey var mı gerçekten? O gerçek mi?
Onu ben biraz değiştirmiş olabilirim. Her seferinde ben ondan önce davranıp ödüyorum ama artık o da şey yaptı mesela, ya ben ödüyorum ya o ödüyor yani. O yüzden Alman hesabı kalmadı bizde.
İlk yaptığında mesela şaşırdın mı peki buna?
Şaşırdı, evet, gerçekten şaşırdı.
Aha, nine falan dedim böyle.
<laughs> Evet, ama gerçekten tatlı bir kızdı.
<laughs>
O yüzden çok sorun olmadı.
Genç mi bu arada bu arkadaşımız?
Benimle yaşıt. O da üniversitede ilkokul öğretmenliği okuyor. Bana test sürecimde olsun, sınavlarımda, bütün süreçlerimde gerçekten çok yardımcı oldu.
Berlin'de yabancı arkadaş edinebiliriz. Buradan bunu çıkarttım ben şu anda. Ausbildung bitince işe başlama süreci nasıl ilerliyor?
CV hazırlıyorsunuz. CV'lerinizi mail yoluyla ya da elden başvurmak istediğiniz kuruma veriyorsunuz. Mesela burada sadece tabii ki bu Ausbildung'u bitirince sadece kreşlerde çalışmıyorsunuz. Çok alanı geniş bir meslek grubu. Zaten okuduğunuz bölüm sosyal pedagoji olarak geçiyor. Yani okulda gördüğünüz eğitim sosyal pedagoji bölümü. Bu ismin altında dersleri görüyorsunuz. Mesela gençlik kulüpleri, çocuk esirgeme yani kurumları gibi diyeyim. Mülteci kampları, kreşler, ilkokullarda pedagog olarak mesela ilk 3. sınıfa kadar öğretmenin yanında pedagog da giriyor sınıfa. İlkokullarda çalışabiliyorsunuz. Bunları dediğim gibi elden ya da mail yoluyla CV'lerinizi ulaştırırsanız böylelikle iş başvurusunu yapmış oluyorsunuz.
Size dönüş yapıyorlar.
Evet.
Bir diğer sorum da şu olacak. Çalışma şartlarını merak ediyoruz. Yani Türkiye'deki özel sektör ya da devletteki kita öğretmenlerini düşününce cidden çok uzun soluklu çalışıyorlar.
Hı hı. Hı.
Burada da öyle mi? Ya da işte genel manada bahseder misin?
Yani şöyle mesela öncelikle Ausbildung yaparken yani meslek süresi içerisinde siz bir nevi stajyer gibisiniz. Yani tam eğitmen değilsiniz, stajyer de değilsiniz. Arada bir şey. Yani çünkü stajyerin Türkiye'de stajyer biraz daha stajyerle eğitmen arası bir konumdasınız. Hem sorumluluğunuz var hem bütün çocukların sorumluluğu sizde hem de değil gibi diyeyim.
O zaman haftada 3 gün çalışıyorsunuz. 20 ile 24 saat arası oluyor bu. Önce zaten okuldan size bir yönerge veriyorlar. Buna göre her semester'da yapmanız gereken şeyler belli. Ona yönelik eğitmenlerle beraber Ausbildung süresince zaten haftada 3 gün 20 ile 24 saat arası çalışıyorsunuz. Bu sürede hem stajyer hem de eğitmen arası bir konumdasınız yani. Hem tüm sorumluluk size değil ama sorumluluklarınız da var. Burada yazılması gereken şeyler olsun, yazılması gereken şeyler olsun, çocuklarla ilgilenmek olsun, velilerle görüşmek olsun ya da iş yerinde yapılan toplantılara katılmak olsun, veli toplantılarına katılmak olsun. Bunların hepsi sizin sorumluluğunuz oluyor. İşe başladıktan sonra da zaten tüm sorumluluk sizde. Şöyle yani çalışma saatleri, ben 40 saat çalışıyorum mesela haftada. Bu Vollzeit diye geçiyor. Bir de Teilzeit var. Yarım mesela haftada 30 saat ya da daha aşağısı çalışmak gibi. Ona göre maaşınız da değişiyor tabii ki. Ausbildung yaparken brüt yaklaşık 800 ile 1000 arası bir brüt maaş oluyor. Çünkü kitadan kita, yani iş yerinden kurumdan kuruma da değişiyor bu maaş. Çalışmaya başladıktan sonra da 40 saat çalışırsanız haftada 2500 ile 3000 arası brüt maaş alıyorsunuz. Tabii bu net de şuna göre değişiyor. Mesela vergi sınıfınız, evli misiniz, bekar mısınız, çocuğunuz var mı yok mu, ne kadar tecrübelisiniz. Mesela mesleğe ilk başladığınız yılla meslekten 6 yıl başladığınızdan 6 yıl sonraki maaşınız aynı olmuyor. Yükseliyor. Daha sonra kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Bu meslekten sonra çok fazla Weiterbildung denilen kendini geliştirmek için farklı alanlara yönelebiliyorsunuz. Mesela tiyatro, resim, müzik, spor. Onun dışında mesela dil desteğine daha çok ihtiyacı olan çocuklar için ayrı bir bölüm. Çok fazla seçenek var gerçekten. Bunları yaptığınız takdirde de hatta genelde bunları işvereniniz ödüyor, öyle diyeyim. Çünkü çok pahalı kurslar gerçekten. 6 ay süren var, 2 ay süren var, 1 sene süren var. Türüne göre değişiyor, çeşidine göre. Bunları yaptığınız takdirde maaşınızda yine artma oluyor. Mesela müzik alanında kendinizi geliştirdiniz. Mesela bu sefer artık Erzieher olmak istemiyorsunuz. Sadece müzik dersi, müzik pedagojisi dersi vermek istiyorsunuz çocuklara. Böylece kitalara gidip sadece müzik dersi verebiliyorsunuz mesela örnek olarak.
Hı hı.
Onun dışında sözleşme, süreli süresiz sözleşme. Mesela ben şu an süresiz sözleşmeye sahibim. Çünkü o mesleğimi yaptığım kurumda devam ediyorum işe. O yüzden bana direkt hani süresiz sözleşme verdiler. Bu ne demek? Yani süresiz sözleşme bir nevi kendinizi güvene almak gibi Almanya'da yani. Siz istemediğiniz takdirde sizi işten çıkarmıyorlar. İstediğiniz kadar çalışabilirsiniz.
Ama mesela başka bir iş yerine ya da kuruma başvurmuş olsaydım orada şöyle önce sizi zaten her sözleşmede geçen 6 aylık bir deneme süresi var. Bu deneme süresinin içinde süreli ya da süresiz sizi işten çıkarabilirler. Çünkü deneme süresi içinde olmuş oluyor. Onun için de genelde başka bir iş yerine başvurmuş olsaydım önce bir yıllık sözleşme yapıyorlar sizle. Sonra eğer sizi beğenirlerse, hani işinizi, çalışmanızı beğenirlerse bunu uzatıyorlar. Birden üçe uzatabilirler ya da direkt süresiz verebilirler. Bu dediğim gibi kurumdan kuruma, işverenden işverene değişiyor.
Peki seni süresiz almalarının sebebi ne? Yani ne etkiledi bunu?
Beni çok beğenmişler.
Ne sağladı?
<laughs> Yani zaten 3 yıldır ben aynı yerdeyim. Beni tanıyorlar, nasıl çalıştığımı biliyorlar.
Hı hı.
Bir sorun da olmadı şu ana kadar. O yüzden süresiz sözleşme yaptılar.
Nilgün, Kita'da eğitmen olmanın başka yolları var mı? İşte üniversite bitirmeden mesela.
Yani şöyle, öyle bir yoldan geçmediğim için çok bilgi sahibi değilim ama örnek olarak şöyle bir şey var. Quereinsteiger denilen bir terim var. Bu çapraz girme gibi oluyor Türkçe çevirince. Yani mesela burada öğretmenler çok şanslı. Öğretmenler ya da pedagojik bir geçmişi olanlar diyeyim yani. Öğretmenlik ya da öğretmenliğe yakın mesleklerden gelenlerin böyle bir şansı var. Bu nasıl oluyor? Öncelikle onlar da aldığı dersleri, transkriptlerini Senat'a veriyorlar. Orada Senat bir 160 saatle 600 saat arası bir ekten ders veriyor onlara almaları gereken üniversitede. Ayrıca C1 belgesi gerekiyor. Bunları tamamladıktan sonra onlar da Kita'da aynı şekilde Erzieherin olabiliyorlar. Yani Kita'da eğitmen olabiliyorlar. Ben çok biraz hani üstünkörü anlattım çünkü çok bir bilgi sahibi dediğim gibi ama ilgisi olanlar yani araştırıp daha derin detaylı öğrenebilir. Bunu yapanlar da var Berlin'de. Quereinsteiger olarak Kita'da çalışmaya başlayanlar.
Hı hı, peki. Şimdi de şunu sormak istiyorum Nilgün. Sen Almanya'da Almanlarla iç içesin.
Hı hı.
Velilerin Alman. Hepsi Alman değil tabii ki de malum Berlin olduğu için.
Tabii. Hı hı.
İşte öğrenciler Alman. Bu noktada mesela velilerle ya da öğrencilerle sıkıntılar yaşadın mı?
Hı.
Yani bunun bir zorluğu var mı Almanlarla yine işte iç içe olmanın?
Yani bunu Alman olarak ayırmam ben. Onun dışında insan olarak. Çünkü Alman da olsa, Türk de olsa, Arap da olsa hani sorun yaşadığın zaman fark etmiyor kimin olduğu. Yani dil konusunda bir sorun yaşamadığın sürece. Dil konusunda şöyle, dediğim gibi sorunları yaşadım zaten, anlattım. Ama onun dışında tabii ki beni en çok etkileyen bir olay bir çocuğun benimle bazı bir kelimeyi yanlış telaffuz ettiğim için dalga geçmesi olmuştu. <laughs> Yıkılmıştım yani orada gerçekten. Ama onun dışında velilerle bir sıkıntı yaşamadım. Hani çocuk tabii ki bazı veliler oluyor bu ama karakterle ilgili yani dil, millet olarak ayırmadan sonuçta bir eğitim kurumu çocuklarla bir sorun olduğunda veliler bazen çıkışabiliyorlar ya da sert davranabiliyorlar. Böyle şeyler var ama burada
Hı hı.
Evet.
Çalıştığın öğrencinin yaş grupları.
Ha, şöyle, bu da kurumdan kuruma fark ediyor. Mesela bazıları bütün 1 ile 6 yaş arasını aynı grupta topluyorlar. Benim çalıştığım yerde mesela 1 ve 3 yaş grubu arası ayrı, 3 ve 6 yaş grubu arası ayrı olarak eğitim görüyor. Yani Kita'da bulunuyor. Ama mesela bazı Kita'lar işte mesela biz 9 aydan önce almıyoruz ama bazıları tabii bebekken de alabiliyorlar. Ya da okula gitmeden önceki yılı sadece ayrı bir grup olup ayrı bir grup olarak yapıyorlar. Böyle çeşitli şeyler var yani.
Anladım. Peki seninki yani kaç yaşla kaç yaş arası senin sınıfın mesela?
Kurumdan kuruma değişiyor. Ben şu an 1 ve 3 yaş arası grupta çalışıyorum.
Yani sınıfında 1 ile 3 yaş aynı anda eğitim veriyorsun.
Arası, evet, 1'den 3 yaşa kadar çocuklar var.
Çocuklarla çalışma ortamından bahsedebilir misin? Yani Türkiye'deki gibi mesela sürekli bina içinde misiniz?
Hı hı.
Aktiviteler sadece bina içinde mi yapıyorsunuz ya da Türkiye'deki sistem gibi modomot ders mi yapıyorsunuz öğrencilerle?
Öyle bir şey tabii ki yok. Birincisi zaten neler yaptığınızda yaş grubuna göre değişiyor. Ama hani genel olarak öne çıkan şey ya da en çok bastırılan, yani en çok çocuklara verilmek istenen şey özgüven birincisi. İkincisi de böyle bağımsızlık diyeyim. Yani mesela nedir? Kendi kendine kıyafetini giyip çıkarma, ayakkabısını giyip çıkarma, suyunu kendi doldurma ya da yemeğini kendisi yeme. Bunlar en başta verdiğimiz şeyler. Özgüven açısından da bu zaten bunları yaptığı zaman çocuğun özgüveni otomatik olarak gelişiyor yanında. Birkaç örnek yani diyeyim. Onun dışında binada değiliz tabii ki. Birincisi her gün yani hava soğuk olsa da, kar yağsa da, yağmur yağsa da dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Böyle deniyor. Dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Çocukları yani her mevsimde dışarı çıkmaya alıştırıyoruz. Öyle diyeyim ki mesela bunu daha da abartan mı diyeyim, kitalar yani kreşler var. Belli bir konsepte göre çalışıyorlar. Dağa, bayıra, ormana mesela gidiyorlar her gün. Hani biz öyle bir şey yok. Ya mesela Kita'nın parkına gidiyoruz ya da yürüyüşe çıkıyoruz mesela çocuklarla. Yürüyemeyenler için 6 kişilik, 8 kişilik bebek arabalar oluyor onlarla beraber. Benim çalıştığım küçük yaş grubu olduğu için diyorum. Onun dışında geziler yapıyoruz tabii ki. Müzelere gidiyoruz, hayvanat bahçesine ya da akvaryuma. Onun dışında çocuk kafeleri oluyor. Öyle yerlere gidiyoruz. Sanat merkezleri oluyor. Küçük çocuklara projeler oluyor çocuklarla yapılacak olan. Yani çok fazla gerçekten imkan, etkinlik, aktivite var. Bunları da yapmaya çalışıyoruz.
Nilgün, son derece faydalı bilgilerin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Son olarak eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Son olarak ne diyebilirim? Yani biraz duygularımdan bahsedebilirim bu mesleğe başlarken ki. Birincisi başladıktan, yani zaten oturum için başladım ama hem öğretmenlik okumam Türkiye'de, hem çocukları sevmem, hem mesleğin işsizlik sıkıntısı olmaması, devletten yardım almayacak olmam, kendi gelirim olacak olması, bunlar zaten büyük etkenler ama onun dışında ben başladıktan sonra birincisi bu dil yetersizliğimle, ikincisi hani neden beni alsınlar diye. Ben bu mesleği bitirdiğimde mesleği yapamayacağımı düşünüyordum. Yani hiçbir şekilde belki bir, bir buçuk yıl, ilk 1,5 yıl asla bu alanda çalışamayacağımı düşündüm. Çünkü neden beni alsınlar, yani benim ne özelliğim var diye düşünüyordum. Ama sonrasında özellikle son sene, yani 3. senemde gerçekten kendime güvenim geldi. Daha aktif oldum. Daha pasiftim mesela, daha aktif oldum. Her şeye daha çok katıldım. Ve sonunda şu an burada bir mesleğim var, çalışıyorum. Devletten yardım almıyorum, kendi ayaklarımın üstünde duruyorum. Bunlar bence çok önemli şeyler ve bu süre zarfında Almanya'ya entegre oldum, dili öğrendim, sosyal bir çevrem oluştu. Bunlar da bence büyük avantajlar yani mesleğin. Herkese gerçekten tavsiye ediyorum. Buraya alışmak için, dili öğrenmek için belki de en güzel yol olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu süreçte Almanya'ya gelen ilk kişilerden olduğum için önümde örnek yoktu. Bilgi birikimi, tecrübe, dil zaten yoktu. Bu süre zarfında bana destek olan, maddi manevi her şekilde desteğini esirgemeyen herkese buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Biz de programımıza konuk olduğun için çok teşekkür ediyoruz Nilgün. Bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı bilgiler sunabilmişizdir size. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, izlemeyi, izlettirmeyi unutmayınız. Değerli yorumlarınızı da son derece dikkate alıyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.